Kanser düşmanı besinler. Kanser, genetiği değişmiş ve büyümesi durdurulamayan hücre topluluğuna verilen isimdir. Kanser, dünyada ve ülkemizde en önemli hastalık ve ölüm nedenlerinden biridir. Dünyada her yıl 8 milyon insanın kanserden hayatını kaybettiği biliniyor. Bu kişilerin yaklaşık 1/3'ü önlenebilir kanserden ölüyor. Bu nedenle kanserden korunma önlemlerinin başında doğal kanser önleyici besinlerin tüketimi geliyor. Yeterli ve dengeli, diğer bir deyişle sağlıklı beslenme, süt ve ürünleri, yoğurt, ayran, peynir ve benzeri, et ve ürünleri, tavuk, balık, yumurta ve kuru baklagiller, mercimek, kuru fasulye, nohut ve benzeri ile yağlı tohumlar, ceviz, fındık, badem ve benzeri taze sebzeler, taze meyveler, ekmek ve tahıllar, bulgur, pirinç, makarna ve benzeri besin gruplarının yeterli ve dengeli bir şekilde tüketilmesidir. Kanserden korunmada doğru ve dengeli beslenmenin önemine vurgu yapan uzmanlar, bazı besinlere sofralarda daha fazla yer vermek gerektiğini söylüyor. Peki hangi besinler kanserden korunmada olumlu etki yapıyor? Son yılların en çok sorulan sorusu, kanserden korunmak için ne yemeliyiz? İşte bazı kanser türlerine iyi gelen yiyecekler. Sebzeler: sarımsak, pırasa, taze soğan, Brüksel lahanası, brokoli, karnabahar, pancar, lahana, ıspanak, kuru soğan. Meyveler: limon, elma, çilek, siyah üzüm, böğürtlen, kiraz. Kuru yemişler: ceviz, yer fıstığı, şam fıstığı, badem, fındık. Sağlıklı beslenmede su tüketimine de özen gösterilmelidir. Su ve diğer sağlıklı içecekler yiyeceklerimizin sindirimini, emilimini ve hücrelere taşınmasını, yaşam ve sağlık için gerekli biyokimyasal tepkilerin oluşması, hücrelerin, dokuların, organ ve sistemlerin çalışması, metabolizma sonucu oluşan zararlı maddelerin taşınması ve atılması, vücut ısısının denetimi ve eklemlerin kayganlığının sağlanmasında rol oynar.